Alev! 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 Alev ne yaptığını sanıyorsun sen? Bırak!
Ya bırak! Ya bırak!
Alev bırak! Bırak şunları Alev!
Ya bırak!
Bırak şunları bırak!
Ya bırak, sen niye geldin ki? Bırak!
Alev senin için geldim.
Kim dedi sana gel diye? Bırak beni ya!
Alev senin için geldim. Senin için geldim.
Bırak! Bırak beni ya!
Tamam, tamam gel.
Ya bırak dedim, bırak ya, bırak!
Tamam, tamam. Alev.
Ya istemiyorum ya, istemiyorum, bırak ya, bırak, bırak. Geri dönmek istemiyorum o hale.
Alev. Alev tamam, tamam. Tamam bak bir dur. Alev tamam bir sakin ol. Bak önce biraz rahatla tamam mı? Sonra uzun uzun konuşuruz ha.
Nerede kaldı bu ya? Bana bak, yoksa siz yine bir iş çeviriyorsanız var ya.
Mesaj yazdı. Yoldayım geliyorum dedi.
E nerede o zaman bu kız?
Yine hapsoldum. Gelemiyorum babacığım. Gelemiyorum işte.
Nasıl biraz daha iyi misin?
Hiç iyi değilim. Hiç iyi değilim.
Alev. Bak. Eğer sen de benim yerimde olsaydın aynı şeyi yapardın.
Yapmazdım. Ben sana böyle bir şey asla yapmazdım Ömer. Senin de yapmayacağından emindim. Bizim aramızda güçlü bir bağ var zannediyordum. Ama yokmuş. Bu yüzden git lütfen.
Alev. Bak çocukça davranmayı bırak artık. Kendine gel.
Sevilmediğimi bilmek ve bunu dile getirmek çocukluk mu Ömer?
Bu sevilmeme takıntısını nereden çıkardın Alev?
Çünkü bir kalemde silen sensin Ömer. Beni sevseydin bana bunu yapmazdın. Ayşe de aynı şeyi yapsaydı onu da silebilir miydim böyle?
Yapamazdın. Yapamazdın. Neden biliyor musun? Çünkü onu seviyorsun. Ama bana yaptın. Neden? Çünkü beni sevmiyorsun Ömer. Ve ben bu yüzden o eve asla geri dönmeyeceğim.
Peki ya işe geri dönersen?
Benimle oynama Ömer. Yeterince canım acıyor zaten.
Alev, oyun falan oynamıyorum. Hadi gel elini yüzünü toparlayalım da. Hem evine hem işine geri dön. Hı?